Merhaba arkadaşlar, ben Burak Aslan. Bugün size Kruskal algoritmasını bir soru üzerinde kısaca anlatacağım. Şimdi Kruskal algoritmasının amacı bir grafta bulunan düğümlere en az maliyetle en kısa yolla ulaşmaktır. Şimdi bunu yaparken de bir bölge oluşturmamaya dikkat edeceğiz. Mesela böyle bir bölge ya da şöyle bir bölge oluşmaması gerekiyor. Şimdi yan tarafta da ayrıtları sıraladık küçükten büyüğe doğru. Şimdi bunları graf üzerinde göstereceğiz. Şimdi BC. BC çizdim ben. EF. EF'yi de çizdik. AB. AB'yi de çizdim. Şu anda herhangi bir bölge oluşturmadığı için çiziyorum. BF. BF'yi de çizdim. Bölge oluşturmadı. CF. Şimdi CF'yi çizince bir bölge oluşturuyor. O yüzden bunu geri aldım. Ve böyle çiziyorum. AF. AF'yi çizdim. Ama bir bölge oluşturdu. Geri alıyorum. AF'yi de böyle çiziyorum. Şimdi DF'ye gelelim. DF. Bir bölge oluşturmadı. Bunu alıyoruz o yüzden. AE. AE'yi çizince bölge oluştu. Geri alıyorum. AE'yi çiziyoruz böyle. CD. CD'yi çizince bir bölge oluştu. Geri alıyorum. Ve CD'yi de böylelikle siliyorum. Sırada ne var? ED var. ED'yi böyle çizince tekrar bir bölge oluştu. O yüzden ED'yi de almıyoruz. Ve ED'yi de sildim böylelikle. Şimdi ne oldu? 3, 3, 6, 10, 15. Yani tüm düğümlere en az bir kez ulaşmak için en az 15 yol gittik.